Hello, old friend. It's been a long time. You're tensing up. I'm not. You are. Your back's tense and it's making the rifle jump. Here, let me show you. I don't need you to show me, Paul. I guess not. show me you'll just, just run off again or something. It's better I teach myself. <gülüyor> <gülüyor> I ain't going nowhere. Oh. you <laughs> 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 Oğlu isyanlara başlamış. <laughs> Sürekli babası onları terk ettiği için kızgın işte. <laughs> Evet, yıllarca baban yanına gelemedi ama şimdi telafi etmeye çalışıyor. Yine Rufus'la gidiyoruz. Hadi bakayım yavrum benim. Köpeğimiz oldu hiç bilmiyordum. John Mars hiç bahsetmemişti bunu. Rufus! <laughs> you can't just decide to be a father when it suits you. What about the rest of the time? <laughs> Come on, Jack. That ain't exactly fair. One minute you're telling me to be a man, the next you're telling me I'm just a boy. It's gonna take a while for things to get back to normal. Normal? Was it ever normal? I don't know, but it'll get better, son. I promise. Look out! Whoa, whoa. No, yeah. I'm sorry, Paul. You don't need to be i don't mean to be moody i'm glad you're home I, I really am it's just every time you go off well i worry you're not coming back i swear if it was down to me i'd never have gone anywhere i didn't really know him. he died when i was just a boy died of what why do you want to know it just sounds like a good story that's all it really ain't fight at least that's what they told me come on we can't now John Mars'ın babası bar kavgasında barda bir kavgada ölmüş yani John Mars'ın babası da çeteciymiş yani öyle bir şeymiş galiba savaşçı yani please folks always did He, o amcası değilmiş John Marston'ın. Bir tane yaşlı adam vardı ya, amca diyorlardı ona. Herkes ona amca diyormuş, bütün herkes. Adam o da yaşlı ki... <laughs> Jack diyor, ben çocukken biri, o küçükken biri yaşlıydı diyor. John Marston diyor, as asıl ben çocukken yaşlıyım diyor. Hep yaşlıymış adam. Hep yaşlıymış hiç... ...yani hiç gençliği <laughs> görmediniz onun gençliğini? Şimdi kurtları öldüreceğiz lan. Hadi bakalım. Bu kadar. Hadi şunları vuralım. Kurtlar hadi. Kurtları öldüreceğiz. Bir daha da çiftliğe gelmesinler. Yuh yani John Mars dedi onları görüyorum. Burayı nasıl görüyorsun lan? 30 metre öte görüyorum lan. Buradan atlayamam ki. Aşağı ineceğim iler. Dur ben dürbünle vurayım ya bıktım. Buraya gelemezler ki zaten. Oha köpek aşağı uçtu Rufus ölme sakın ha. Aha geri geldi. Çabuk şuradan gidelim. Bir tanesi de neredeyse artık. Dur, en iyisi buradan aşağı inelim. Gel gel aşağı inelim gel. Buradan şöyle gidelim. Neyse biri kaçtı. Olsun. <laughs> Rufus bu. <laughs> Rufus bu şunu. Bu şu kurtları. Hepsini öldüreceğiz hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bu artık şunları. Şu son bir tanesini kaçırmasaydık böyle olmayacaktı. Eee geri getirdi bizi buraya. Manyak mıdır bu nedir? Bulacaklar bulacak çok... araba bir tane bir tane tam son kalın onu Lan bu ne yapıyorsun sen ya? Oraya çıkıyorsun buraya geliyorsun. Manyak mısın? Şuradaymış işte. Niye geri döndün ki sen? Gerisine kaldı köpek ya. Bizi geri getirdi oraya. Bu kadar. Hepsi benim suçum ya. Eğer onu öldürebilseydim. Hadi gidiyoruz eve. With some good shooting son so can I go out hunting by myself now hold on there cowboy you ain't ready for that yet one step at a time ah uh, please Paul. hold up a moment Paul can I ask you something of course were you a murderer what that place where they held us I shouted at a guard one time and he thought that you were a murderer. baby. But I live my life believing there's a difference between killing and murdering. Not for the person who's dead. No. no. And I guess I've been both. That's how it goes. We all do what we have to to survive. And sometimes it ain't. My voice is fast enough. Easy. You know, we could be outlaws, you and me. <laughs> all we did was kill a few wolves. <laughs> Oho. Adam şey <şu> olmak istiyor. <laughs> I'm happy with my two arms if you don't mind. Jack Cowboy olmak <laughs> istiyor. Vahşi batı Cowboylarından. <laughs> evet ya Red Kit olabilirsin aslında. Birlikte adaleti sağlamaya çalışıyoruz. Ne <laughs> <laughs> güzel olur. Ne Ama işte olmaz ya. Çocuklu olmaz yani. Tehlikeler seçilemez yani öyle rahat bir hayat seçmemiz lazım. Let's go. You're turned into a decent hunter, son. But try to stay out of trouble. Ve bu da bitti. Jack'in ha, Jack bir görevi daha var değil mi? Daha var. Oho. Jack'in dört görevi vardı değil mi galiba? Neyse hadi gidelim kaydedelim oyunu da ondan sonra.